AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte C H P, M H P Saadet Partisi ve Hüdapar'ın il başkanlıklarına darbe girişimine karşı oluşan halk direnişine destek verdikleri için teşekkür ziyareti gerçekleştirdi.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, darbe girişimine karşı duran ve meydanlardaki halka destek veren siyasi partilerin il başkanlarını ziyaret etti. AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ve beraberindekilerin ilk durağı Cumhuriyet Halk Partisi oldu. AK Parti heyetini ağırlayan C H P İl Başkanı Zeki Kaplan, gerçekleştirilen ziyaretin önemli olduğuna vurgu yaparak ülkenin çok zor şartlardan geçtiğini kaydetti.
Konuşmalar, tartışmalar, sohbetler devam eder. Bunlar ülkemizin yararına olacak davranışlardır. Çok önemlidir. İki büyük partinin, iktidar partisi ile ana muhalefet partisinin barışık olması, toplumun yüzde altmışın üstündeki bir kesimin barışık olması demektir. Bu da ülkenin diğer geri kalan partilerinin de bizimle konsensüs sağlayarak ülke barışına, ülkenin geleceğine büyük katkılar sağlayacağını umuyorum. Bu vesileyle e, hoş geldiler diyorum, şeref verdiler, bizi onurlandırdılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, malumunuz ülkemiz çok zor şartlarda geçti. İşte terör örgütü dediğimiz FETÖ terör örgütü, bunlar uzun süre devletin içerisinde örgütlenerek, örgütlenerek devletin her kademesini ele geçirip bugün devletimizi hunharca bir şekilde cinayetler işleyerek bertaraf etmeye çalıştılar.
Darbe girişiminde C H P'nin tavrının milletten ve milli iradeden yana olduğunu kaydeden AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze de on beş Temmuz tarihinde ve sonrasında milletin siyasi yapı gözetmeksizin ortak bir tavır ortaya koyduğunu söyledi.
Bu darbe girişimi sırasında tüm siyasi partiler gibi C H P, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, il örgütleri olarak sizler, tüm Türkiye'deki il örgütleri ve genel merkeziniz bu darbe karşısında çok net bir şekilde tavrını ortaya koymuştur. Tavrını milletten yana, milli iradeden yana ve seçilmişlerden yana koymuştur. Ben e, genel başkanınızın şahsında hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Olması gerekli olan bu tabii ki. Milletin iradesine kasteden, içeriden ya da dışarıdan herhangi bir tehlike olduğu anda siyasi parti farkı gözetmeksizin, etnik yapıyı gözetmeksizin, inanç durumunu gözetmeksizin tüm vatandaşlarımızın aynı tepkiyi göstermesi gerekirdi. Çok şükür Türkiye'de bu darbe karşısında, hain darbe karşısında tüm Türkiye'deki sivil toplum örgütleri, siyasi partiler ve halkımızın çok çok büyük ekseriyeti bu hainlerin dışında herkes ortak bir tavır ortaya koydu. Bu biraz önce, önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi özlediğimiz bir tablo. Siyasetçilere bir arada olması.
Teşekkür ziyaretinin ikinci durağı ise Saadet Partisi İl Başkanlığı oldu. Ziyarette değerlendirmelerde bulunan Saadet Partisi İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu, darbenin milletin ve emniyetin güçlerinin sayesinde önlendiğini anımsatarak partilerinin FETÖ'ye karşı tavırlarının hep net olduğunu söyledi.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Türkiye'nin sıcak gündemi on beş Temmuz'da Türkiye'miz gerçekten korkunç kin ve nefretle dolu olan insanların katline kadar aşırı bir derecede husumet besleyen bir darbeyle karşı karşıya kaldık. Tabii bu darbe başta Allah'ın yardımıyla milletimizin birlik beraberliği, sağduyusu, tabii askerimizin içerisinde de olan milli duruş, emniyet teşkilatımız, hulasa bütün arkadaşlarımız sağduyu sahibi olarak davrandılar ve bu menfur olan, kin ve husumet dolu olan insanların kanını döktüren bir kaos ortamından Türkiye'yi inşallah normal bir ortama döndürdüler. Biz Allah'a şükrediyoruz. Başta milletim, başta Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Ondan sonra milletimize şükranlarımızı arz ediyoruz. İlk gün söylediğimiz gibi bugün de söylüyoruz. Cumhurbaşkanımızın o günkü açıklamasını da takdirle yad ediyoruz.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ise değerlendirmesinde darbeye karşı duran Saadet Partisi'ne teşekkür ederek partinin örgüte hep uzak durduğunu ifade etti.
Bu ülkenin çocuklarını bu ülkeye karşı kullanmak üzere kırk yıldır devletin çeşitli mekanizmalarına, devletin çeşitli kadrolarına sızdılar ve onları orada yerleştirdiler. Bugün böyle bir amaçla kullanmak üzere. Saadet Partisi <clears throat> ve Milli Görüş geleneği hakikaten haklarını teslim etmek lazım. Hepimiz biliyoruz, hepimiz oralardan geldik. Bu camiadan, bu terör örgütünün elebaşı Pensilvanya'daki terör örgütüne sürekli mesafeli durdular. Hiçbir zaman e, bu durumda onlara hiçbir yaklaşım, bir e, sıcak ilişkileri olmadı. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Bu hain darbe girişimi karşısında özellikle siyasi partilerimiz başta olmak üzere toplumun tüm kesimleri, tüm sivil toplum örgütleri, her düşünceden, her mezhepten, her etnik yapıdan insanların tamamı bu konuda ittifak etti ki bu darbe yönetimlerinin ya da darbeye kalkışanların başarılı olması durumunda ülkemizin çok büyük zarar göreceğini, ilk önce çepeçevre içeriden kuşatılıp sonra da dış güçlerin, dış mihrakların, Avrupa'nın ve Batı'nın özellikle ülkemizi istimla, e, ülkemizi istila etme ve <clears throat> bizi de Suriyeleştirme, Iraklaştırma ve Libya'nın durumuna, yani çevremizde yaşadığımız komşuların durumuna getirmek için oynan, ortaya konulmuş bir e, darbe girişimiydi.
AK Parti heyetinin Hüdapar ziyaretinde ise Hüdapar İl Başkanı Yusuf Yüksel karşıladı. Yüksel, Allah milletimizin kalbine bir ilham attı ve herkes meydanlara koştu. Bundan sonra oluşturulan bu birlikteliğin korunması gerekiyor, dedi.
Bütün insanların kalbine adeta bir ilham atarak meydanlara koşmalarını sağladı.
Evet, gerçekten insanlar meydanlara koştular ve çok ciddi bir şekilde buna karşılık verdiler ve bu darbe önlenildi. Tabii bundan sonraki özellikle AK Parti İl Teşkilatı'nın Sayın Ramazan Görgöz'e il başkanlığı, il, il başkanımızın kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Ee, bizi ziyaretlerinden dolayı. Ee, biz de tabii ki hükümete söylemek istediklerimiz var. İşin doğrusu bundan sonra tabii ki bunu hükümet sağlayacak. Yani çok ciddi bir şekilde e, elde edilmiş bir kazanım var şu anda. Bu toplumun, bütün halkın, bütün siyasi partilerin ve bütün S T K'ların e, hepsinin birlikte bir konsensüs oluşmuş ve bunu çok güzel bir şekilde değerlendirmek lazım.
Meydanlara inen partilerden birinin de Hüdapar olduğunu anımsatan AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ise siyasi partilerin milli iradenin yanında olduğunu söyledi.
Gösterdiğiniz yakın ilgiden dolayı şahsınızda tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. on beş Temmuz akşamı biz <clears throat> meydana indiğimizde AK Parti İl Teşkilatı'ndan arkadaşlarımızla birlikte elli altmış kişilik bir grup idik. Sosyal medyadan duyurumuz, mesaj, S M S mesaj atmamız neticesinde çok kısa süre içerisinde halkımız akın akın P T T meydanına geldi ve ilk andan itibaren sizleri de orada gördük. Yönetim kurulunuzla birlikte orada sizleri gördük. Hatta sizler de canlı yayın aracılığıyla halkımızı bu darbeye karşı, oluşan bu hain darbeye karşı ekmeğimizi yiyen, içimizde yetişmiş, bizlerin bu ülkenin evlatlarını canavarlaştırmış bir örgüte karşı yek vücut olmamız gerektiğini, tüm siyasi partileri ayırt etmeksizin, hiçbir siyasi partiyi ayırt etmeksizin, hiçbir inanç grubunu farklılığını gözetmeksizin herkesin bu hainlere karşı, bu canilere karşı <clears throat> ülkesini, vatanını, inancını koruması için meydanlara inmesi çağrısında sizler de bulundunuz.
AK Parti heyetinin teşekkür ziyaretlerinin son durağı ise M H P İl Başkanlığı oldu. AK Parti heyetini kabul eden M H P İl Başkanı Oğuzhan Demir, ülkenin birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacı olduğu dönemde partisinin de üzerine düşen görevi yerine getirdiğini kaydetti.
Ülkemizin gerçekten birlik, bütünlüğe her zamankinden daha fazla ihtiyaçı olduğu bu süreçte siyasi partiler olarak inşallah biz de üzerimize düşen vazife yerine getirebiliyoruz. Bu konuda A K P Elazığ Teşkilatı da, Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı da, birçok e, siyasi partilerin il teşkilatları da üzerine düşen hassasiyeti yerine getirmişler. E, bu darbe süreci ve girişiminden dolayı Net bir tavır ortaya koymuşlar. İnşallah da yakın zamanda da ülkemiz eski özlediğimiz e, iri diri ve güzel günlerine e, dönecektir. E, bu konuda da tekrardan heyet olarak gelen A K P heyetine teşekkür ediyorum. Sayın Başkan nezdinde de tüm e, yönetim kuruluna tekrardan teşekkür ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ise M H P'ye teşekkür ederek darbe girişiminin ardından toplum ve katmanın birlik ve beraberlik içerisinde olduğunu, bundan sonraki süreçte de bu birlikteliğin devamı için partilerinin üzerine büyük görevler düştüğünün bilincinde olduklarını söyledi.
Bizler iktidar partisi olarak, AK Parti olarak bu süreçte bu oluşan bu siyasi birliktelik, toplumsal birliktelik, toplumsal hareket, tüm sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelmesi, basın mensuplarının bir araya gelmesi, kısacası toplumun her katmanında bu darbe sürecine karşı, bu hainlere karşı ve hainleri destekleyen dış güçlere karşı ülkemizin birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü savundukları için teşekkür ediyoruz. İktidar partisi olarak bizlere bu konuda oluşan bu konsensusun, bu yumuşama ikliminin, siyasiler arasındaki bu görüşme trafiğinin <clears throat> diri tutulması ve sürekli hale gelmesi ve sürdürülebilir hale gelmesi için AK Parti olarak bize daha fazla yük ve sorumluluk düştüğün, sorumluluk düştüğünün bilincindeyiz. Bundan sonraki süreçlerde de bu şekilde hareket edeceğiz. Bu hainlerin ülkemiz içerisinde ülkemizin kurumlarına sızmış, ülkemizin kaynaklarını kullanan, ordumuzun içerisine haince ve sinsice sızmış, kırk yıldır bugün için planlanmış, dış güçler tarafından yerleştirilmiş hainlerin bir kalkışmasıydı.